Biraz. Abi biraz görürsünüz. Biraz. Aha. Koyunun arkasında düşen şeyler. Pızan pızan. Biz buna pızan diyoruz. Türkçesini bilmiyoruz. Şimdi köpeğe vermeye gidiyorum. Gel köpeği göster gel.
Ya bunu kocaman.
Poyraz'a vermeye gidiyorum. Tamam Allah.
Poyraz ha, Poyraz gel. Poyraz, Poyraz.
Bak sana gel.
Bana sen gelme.
Bak Poyraz orada.
Bana sen gelme. Poyraz, Poyraz, Poyraz.
Gel oğlum.
Gel oğlum. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Gel bana yaklaşa gel gel. Korkma lan ben varım lan. Buraya. Ay. Obo. Hey. Yaklaş biraz yaklaş.
Bana gel, bana gel.
Buyurun buraya. Ay.
Bana gel, bana.
Lan Poyraz. İyi oğlum. Oy. Şerefsiz.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Poyraz. Tamam. İyi baba iyi. Bir tane abi demiş abi sen niye köpeklerini atmıyorsun? Bak bir tane köpeğin burada. Bunlar akşamleyin burayın nöbetçisidir. Hı. Bak bu da bizim çadırdır. Bu da koyunların çadırı. Burada korumalık yapıyor. Şimdi diğerinin yanına gideceğim. Şimdi diğerinin yanına gidiyoruz. Bu da abi Poyraz.
Abi da Poyraz. Abi da Poyraz. Abi böyle çok yaman bir köpektir. Böyle bağlamışsınız ki şey olmasın. İpini açmasın. Burada korumalık yapıyorlar. Bu da bizim fino fino fino. Pürüz pürüz pürüz. Poyraz yedi yaşında arkadaşlar. Beğendiniz mi? Buradan kurt gelir diye bir tanesi buraya, bir tanesi oraya bağlamışız. Bir tane de burada havlıyor. Yukarıdan köpekler geçiyor. Köpeklere havlıyorlar. Bak oradalar. Koruma, korumalar bunlar. Koyunlar da burada yemini yedi. Abi bakın nasıl tuttu ha. Az önce kuzuyu altına almıyordu. Sütü vermiyordu. Poyraz'ı görünce hemen ayağını yere vuruyor. Gel.
Berat Poyraz'ın yanına kaçtı. Bak.
Nasıl emiyor? Pür pür. Nasıl tuttu ama. Bu kuzu annesinin üzerinde durmuyordu. Pürüz pürüz pürüz.
Ya tutma sana. Sabah bir uyandım, baktım Gülçin'in sarayına hoş geldiniz yazmışlar. İçeri gidelim, odamıza bakalım. Bak. O telimiz arkadaşlar. Biz burada yatıyoruz. Çayımız üzerinde zaten. Hakikaten bakın kim geldi. Gülçin çadırına hoş geldi. Gülçin. Nasıl bir fırlaması sana? Nasıl geliyor gördünüz arkadaşlar. Koyunların çadırı bu da. Soba dumanı. Şşt. Vay be. Abi bugün çok soğuk. Kar mar yağacak. Ne olacak ya? Öyle bir soğuk yok ya. Aa, bak bak yazıya bak. Gülçin'in sarayı. Gördünüz arkadaşlar. Burada da Gülçin yazılmış. Oo, kangalıma bak. Kangalıma. Bir tane de orada. Buraya. Poyraz'a tasma aldık arkadaşlar. Ha, buradadır ha Poyraz. Pırız. Pırız. Pırız pırız. Ne oluyor la, dışarıda köpek sesi geliyor. Kurt mu geldi? Merhaba arkadaşlar, ee, yorumlara gelip abi Gülçin nerede? Abi Gülçin işte burada. Ne yapacak Gülçin? Yine iş başında saldırıyor. Saldır Gülçin. Gülçin'i merak edenler abi Gülçin burada arkadaşlar. İsot ver, isot ver, kalsın geçsin içi yansın içi.
No. Ha ha ha.
Ha, isot ver abi. Ha. Ver abi, ver abi, ver yesin ver. Çay döker ha, çay dökmez. Abi Gülçin'i satıyorum arkadaşlar. Gülçin'i isteyen varsa alsın abi. Satıyorum. Sattım. Abi burada satıyorum. İsteyen varsa hemen alsın abi. Yeter ya. Nedir lo? Nedir lo Gülçin'den çektiğimiz abi? Satın gitsin lo. Satacağım, satacağım. Bekleyin. Baba geli geli.
Satak geçsin ya. Nedir çektiğimiz lo Gülçin'de?
Kezarraşi girme.
Bizi kezarraş yaptı lo. Gülçin. Gel kızım gel. Ah Gülçin bak burada arkadaşlar. Gülçin'i merak edenler. Ah su, isot yiyecek. Gülçin.
Vat işte divaşırım.
Al isot ya. Sen bol bol bugün isot yiyeceksin al. İyi bakın. Ne? Acıdır atı bir daha yiyor.
<laughs> Yeter ki ağzı boş durmasın ha.
Gülçin'i merak edenler abi. Aa Gülçin burada burada. Artık elinden ilerle yapmışız. Nedir la bu çektiğimiz Gülçin'i? Abi bak hele bırakmıyor. Abi evde evde on tane ekmek koyuyorlar, ben yarım tane yiyorum. Hepsi Gülçin yiyor. Vallahi la.
Ancak ara güz giri de.
Nereyim? Cara gizici bak ona be. Ka felek merak çi be abi. Vallahi ya.
Tamam de berra miya da kedma xari milli ve xagest halim ber.
Şu da bu.
Oy.
Nerede ki kahve xu geznek. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Vallahi derinde ki kahve xu geznek. Gülçin hamiledir arkadaşlar. Karnı nasıl sizce? İki tane var mı karnında? İki tane getirir mi? Ama daha şey guanları küçüktür de, daha büyük olmaz.
ما تعبس.
Sonra ne evet tane
مقتي خوان داك.
Kutu tezani kudu.
ده ده.
Ku.
ده قتي خوان داك.
Kuda yani.
جير چادرم.
Şudu.
اینا بکی. ده جارای پیجا شو بخاطر دا. بزنی بنی بزنی. لما كوتشي حرميات المدينة برا ناكا دراوي ديك
Are. Yine manzara ma bozmuş ki. İyi arabayı geldi. Gülçin. Gülçin artık gelmez ki. Çok yedi. Gülçin nasıl gelecek?
ناني işte.
Aman hiç. Az bıraktı bizi.
تبي بداية مرة حارك أمر بابا كباشم هي.
Are.
تبي هرا.
Cehare bifre.
واو.
Va.
بداية كما سا بنسير ربي شوي تون خوش بيه. إيه.
On koyuyor.
ها؟
On koyuyor. Bir de o şaşı var da baba. Aha Gülçin yine geldi arkadaşlar.
ها؟ شو ما شاشي بابا؟
Şaşı var da millet ne hoşu var keve TikTok ya.
امم.
No sirdi ke sadece.
بافش ويايني بك.
Hmm.
هيو.
Bir şey bir şey. Bu tane la.
Vallahi la nedir bu Gülçin'den çektiğimiz? Abi satayım ya. Alan varsa alsın alsın arkadaşlar. Rahat yok, bir şey yok. Oyunlara geliyorum sanki savaşa gelmişim. Sanki savaşa gelmişiz. Nedir la bu? Gülçin su deme, su fazla yok. Yarın ye. Bir var su ki bu? Ekip evde ya. Hı?
Hı?
Ne?
Bra buxan.
No no madi madi no no su da madi poşet di mani.
Sut pırım.
Muta. Su da su ne?
Kilo isoda biyaçe?
Bir saat milyon. Ne oldu Gülçin? Özledin mi bizi?
Tir xor tir.
Ter yedi ya. Şimdi şey paluta dokuyor paluta. Doldur keki doldur. Böyle bir kahvaltı hiçbir yerde yok keki. Hı. Otur. Hey! Bela oldu la.